Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, dünkü raporda da bahsettiğim gibi Bitcoin'in 40K'nın üzerinde kapatması gerekiyor demiştik. Şu Ocak ayından gelen trend çizgisine riayet etmesi için, aşağıda ise 38'in altında kapatmamalı diye söylemiştik bu 38-135 seviyesinin. Buraya fitili attı, dokundu ve üstünde 40K'nın üzerinde kapattı. Şimdi önümüzde 41K'da bir direnci var. Ondan sonra 42.900, 43 diyebiliriz. Eğer 43'ü aşabilirse hareket yukarı yönlü hareketin hızlanma potansiyeli var. Şimdi arkadaşlar, bugün ve yarın için lik edilme seviyelerine baktığımızda pozisyonların 39K'da gözüküyor. Lakin opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar, arz tarafında bir 1100 adetlik Bitcoin arzını artırdılar. Lakin bu çok önemli bir seviye değil. Önemli bir miktar değil. Şimdi opsiyonlara baktığımızda dediğim gibi bugün 40K alıcılı, 41'in üzerine atabilirsek arkadaşlar 42'de önü açık yani. <clears throat> Çok büyük bir problem gözükmüyor. Şimdi yarın için baktığımızda ise benzer durum yine söz konusu. Yani yukarı yönlü gitme isteği var. Burada önüne bir set çekilme durumu yok. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeyim arkadaşlar. Hot'la başlayalım. 0.07 desteği, 0.08 direnci. Tron arkadaşlar 0.95 destek, 0.99 direnç. Matic 19.61 destek, 20.24 direnç. Solana'ya geldiğimizde arkadaşlar 1464 destek, 1630 direnç. GRT 5.09 destek, 5.84 direnç. DOGE bu Twitter haberiyle beraber Elon Musk'ın almasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlendi, hızlandı. 2.32 destek, 2.51 direnci. Sand'e geldiğimizde arkadaşlar 38 destek, 41 direnç. Alice 87.75 destek, 98 arkadaşlar direnci. Son olarak Mana 27-28 destek, 27.98 28 diyelim, 29.82 ise direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.